Herkese günaydınlar. Günaydınlar kızlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bana destek olmak için kanalıma abone olur musunuz? Beğen butonuna basar mısınız? Ee, neden kanalıma abone olacaksınız? Eğer e, herhangi kronik bir rahatsızlığınız varsa, hastalığınız varsa, kilo vermek istiyorsunuz, sağlıklı yaşamak istiyorsunuz, bence benim diğer videolarımı da izleyin. Buradaki amaç, ben ne yapıyorum, ne diyorum? Yaptığım sistemle ilgili, beslenme ilgili size zaten link atıyorum. Yani şu an çok kan grubuna göre ağırlıklı besleniyorum. Benim hiçbir serbest günüm yok. Bunu da belirteyim şu an. Ee, kilo vermeye gelince benim tartı yine durakladı arkadaşlar. Ee, yani tartı herhalde diyor ki ya sen bu bir süre bu kiloda kalacaksın ya da üç günlük açlık yapacaksın. Ben de sabırla bekleyeceğim. üç günlük açlıklara şu an psikolojik ben kendimi hazırlıyorum. Ee, şu an belli sorunlarımız var. Onlar halledildikten sonra belki düşünüyorum. Ya da e, tekrar başlayacağım Ocak'ta. Ocak'ta e, sonra aşamalı aşamalı ben de kan grubuna göre beslenerek giderekten yapacağım otuz altı saatliklerimi. Bugün bu su ne diyeceksiniz? Bu su bugün benim üçte bir seyriltilmiş maydanoz suyum. Maydanoz işte tere falan, e, roka. Ee, benim evimde bunlar vardı. Siz limon sıkabilirsiniz. Bir de az bir iki damla limon sıktım. Limon suyu sadece içebilirsiniz. Ee, herhangi bir sebze suyu da olabilir. Ben e, limon tansiyonumu düşürüp de kafamın arkasını fena ağrıttığı için içmiyorum. Tansiyon düşürüyor. Ee, bugün e, tuzsuz besleniyorum. Dün otuz altı saatlik oruç yaptım. Şu an halen açım ve bozmadım. Bozacağım birazdan. otuz altı saatlik oruç o kadar çok dinlendiriyor ki ne ödem, ne şişkinlik, hiçbir şey bırakmıyor. Hani detoks metoks var ya, bu da detoks suyu değil. E, dün bağırsaklar boştu, hiçbir şey yemedim. Bağırsağa geçen şeyler var, hastalıklar, ne bileyim neler. Onları dışarı atıp jilet gibi temizlemek için bağırsakları.
Ee, bu suyu içeceğim. Ee, ondan sonra bağırsaklarımı e, böyle rahatlatacağım. Sonra on gibi meyvem var. on ikide, on iki buçukta tuzsuz salata. Akşamda e, ben artık bir ömür boyu beslenmede olduğum için e, tuzlu bir yemek yiyebilirim, baharatlı yemek yiyebilirim. Ama kendime uygun olan bir yemeği tercih edeceğim. Ee, öyle diyeyim arkadaşlar. Bugün yine kızımın canlı yayını var. Hmm, ondan sonra yoğun bir gün evimi temizleyeceğim. Süs bir artık kış geldi şöyle. Göstereyim yani şuralarda bakın benim e, şeyler burada. Zeytinler. E, bunlar benim e, eşimin getirdiği. E, neydi ya? <laughs> Bakın şu an görenler tanıdı ama benim dilimin ucuna gelmiyor. Unuttum ya, vallahi unuttum ya. Açlık başıma vurdu. E, neydi ya? Unuttum ya. Böyle her yerde Isparta'da daha çok tarlalar kurulup orayı ticareti canlandırmak için tarlalara ekilen bir şey unuttum. Vallahi unuttum bunu ya. Şimdi aklıma geliyor geliyor. Şöyle de şeylerim var. Zeytinlerim yine orada. Zeytinlerin her gün suyunu boşaltıyorum. Ee, daha sağlıklı zeytinler yemek için katkı maddesiz, boyasız zeytinleri yemektense bunlar daha iyidir. Öyle diye düşünüyorum ve ben güne bununla başlıyorum. Birkaç gündür yokum. Arada sırada video paylaşacağım. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yani kan grubuna göre beslenmeye devam ediyoruz. Sizler tabii ki ben bugün tuzsuz besleniyorum. Yine kan grubu tabii ki. Ee, yeni gelen arkadaşlarım, ne olur diğer videoları okuduktan sonra yorum yazın. Kimsenin sağlığıyla oynadığım yok. Ben bunu yapıyorum. Ee, yapmak isteyen de yapar, yapmak istemeyen yapmaz. Benim ne yaptığımı herkes biliyor. Kızlar, e, meyve vaktim saat on. Bugün biraz yoğunluğum var. Kızımda canlı yayını var. E, size çekeyim dedim. Bir porsiyon meyve hakkım var. Saat onda yiyorum. E, bu biraz e, vücudumun şeker ihtiyacını falan enerji verecek. Ama ben artık alıştığım için yemesem de oluyor yani.
Anne.
E, bunun yerine e, işte havuç da yesem oluyor, bir sebze de yesem oluyor yani.
Bonbon, bonbon,
Artık vücut alıştı. Baş ağrılarım yok. Herhangi bir şeyim yok. Artık çok rahat otuz altı saatlik oruç yapıyorum. Ee, böyle bir açıdan çekmek istedim. Yeni bir tane e, şey aldım. Vallahi güzel bir şey aldım. Bakın size de göstereyim. Böyle benim gibi YouTuber'ler var. Şöyle bir şey aldım. Bunu kızım canlı yayınlarda kullanıyor ama ben de şeylerimde kullanıyorum. Hem de videoyu oynatmıyor.
Meyve vaktim arkadaşlar. Ben bu meyveyi şimdi güzel oturup afiyetle yiyeceğim. Niyet çok önemli. Açlık yaparken niyet yaparsanız ulaşıyorsunuz şeye. Ee, yani istediğiniz hedefe ulaşıyorsunuz. Aslında ben üç günlük yapmak istiyorum ama şu an e, belli sorunlardan dolayı müsait değilim yani. Ee, kızlar, e, çocuklar için makarna yapıyorum. Şöyle yaparken dedim ki konuşayım bir açayım videomu. Kızımın canlı dersi çoktan bitti. Evi temizledim. Ancak böyle e, yemeğe kolay bir şeye kaçıyorum.
Sen adamıydı anne.
Aslında ben kızlar e, arada bir istiyorlar makarnayı.
Anne ben adamıydı anne.
Ben de makarna yapıyorum. O biraz kavrulacak. Kızım da istiyormuş makarna burada. Çok da konuşuyor. Ha diyor, küsüyor. Ha diyor, küsüyor.
Anne, anne, anne bu tane adamıydı.
Ne? Ne oluyor?
Bu
Tamam anne. Bundan mı istiyorsun? Ben atayım biraz. Çiğ makarna istiyor. Şimdi e, benim kanalıma ilk kez gelenler su orucu diyorlar. Ben su orucu yapmıyorum. E, benim sistem belli. Ben Ahmet Apa sistemini yaptım. Bittim. Artık bir ömür boyu beslenmeye geçtim. Ama ben serbest gün yapmıyorum. Bunu da açıklayayım. Sebebi ise zaten kilom var. İstediğim ideal kilo var. Çok da abartı bir kilo değil ama benim rahatsız olduğum e, idealime düşmek istiyorum elli beş.
Anne bakın ne bitti.
üç günlük oruç yapmam gerekiyor ama ben e, karaciğer temizliği yaptıktan sonra bir denge bozuldu yani şey dengesi.
Anne bakın ne bitti. Anne bakın ne bitti.
He? Makarna bitti mi? Makarna istiyor ablaları. Makarna istiyor ama çok da sıcak. Şurada şöyle üfle üfle ye, tamam mı?
Hı?
Ee, ben de bir denge e, şaştı, nasıl şaştı, bir git gelenler şudur budur. Ama her yaptığımı yediğimi e, şu anki bir ömür boyu beslenmeye uydurdum. Geçen yaptığım kan grubu diyeti de halen de devam ediyor tabii. Onu da aynı şekilde. Ee, biraz meyveyi her gün yedim. O da e, tabii e, kilo vermem bir biraz modunu düşürdü. Bunu söyleyeyim. Bir de havuç yememem gerekiyormuş. Havucu da yedim. Şimdi sizler ne yapacaksınız? Benim o paylaştığım gönderdikileri listeyi alıyorsunuz. Ben açlık yapmam diyorsanız. O listeyi kendi kan grubunuzu araştırıyorsunuz internette. Ee, oradan size e, serbest olan et grubunu, et grubuyla ekmek yemeyin ya. Ekmek zaten gerekli değil. Hele kilo verme aşamasında. İşte ne yasaksa onu zararlı olanları yemeyin. E, faydalı olanları da e, yenilmesi gereken onları da kendiniz şey yapın. Ayarlayın öğünlerinizi. Sebze yemeyin. Zeytinyağlıları değiştir, zeytinyağlıları değiştirebilirsiniz. Et grubunu değiştirin. Kahvaltıda da aynı şekilde size uygun olmayan yiyeceği başka bir yiyecekle şifalı olanla değiştirin. Ölçü aynı ölçü zorunlu ama salatayı bolca yiyebiliyorsunuz. Bol yeşillikli. Öyle yapın. Ee, ben e, sistemi falan bıraktım değil yani. Benimki işte ben biraz daha katı yapıyorum şu an. Nasıl? Mesela dün otuz altı saatlik bir oruç yaptım. Bugün tuzsuz beslenme. Bu bir detokstur aslında ama benim vücudum açlığa alıştı. Ancak ben nasıl kilo veririm? Ee, üç günlükleri yaparsam o ideal kiloma düşerim. Tamam verdim bir iki kilo. Bu da yalan değil. Eğer o meyveyi yemeseydim biraz da fazla yedim herhalde yemek olarak. Ee, onları da fazla yemeseydi, yemek dedim de yani sebze yemeği falan yasaklı olan bir gıdayı anlatmıyorum.
Daha da çok verebilirdim. Bir de spor hiç yapmadım. E, şimdi desem ki ya ben spor yaptım falan. Benim hayatımda zaten spor eksik. Şu anki ihte-, imkanlarla hiç yapamam. Neden? E, çok yoğun K P S S çalışıyorum. Kızımın canlı yayınları. E, kendim e, belli sorunlar var. Modum düştü. O başka konuda yani, e, yani yapamıyorum bir şeyleri.
Anne bakın bitti.
O da özel bir konu. E, yani yemem aynı. Yani yemede bir sıkıntı yok. Allah'a şükür toparlandım.
Anne bakın bitti.
Yine vereyim.
Hı?
Kızım yine makarna istiyor. Al bakalım.
Benden.
Biraz çok vereyim. Makarnayı da böyle e, soslu yiyor. Ben genelde bunlara soslu yapıyorum. E, deme, yani herkes sorucu, neden yapıyorsun, insanların sağlıklarıyla oynuyorsun falan. Ya gidin Ahmet Apa'yı araştırın. Vallahi ben bunun altına bir link atayım, o gruba girin bakalım. Oradaki karaciğer raporlarını okuyun ya, bu kadar da e, <laughs> eleştirmeyin her şeyi. Neden kendini göstermiyorsun geliyor. Neden göstermiyorsun? Ya ben, ben böyle rahatım. Ya ben kimseyi kandırdım yok. İşte sen insanlara saygın olsa diyor, sen kendini gösterirsin. Ya benim her bir aboneme saygım var. Eleştirilere, her şeyine, ama o biraz ı, tırmalayıcı olunca iş değişiyor. Benim her aboneme e, saygım var. Çoğu da beni Instagram'da takip ediyor. Instagram'ımı da dondurdum bu arada. Ya biliyorlar zaten ben burada ne, ne, niye kandırayım yani, sırf bir para kazanmak için işte e, ben şöyle yapabilirim, size her hafta bir kür, her hafta kür, bununla inceldim, bununla otuz beş kilo verdim, şuna şu. Ama yok, spor da yapmadığımı çok söylüyorum, sadece yürüyüş evde yaptım, şurada işte şu sporla verdim, pilatesle verdim diyebilirdim ama demiyorum. Bakın kişi zayıftır, ben de kanallarını takip ederim. Ha geçmişte kilo vermiştir ama hep ben bununla kilo verdim, bununla kilo verdim, kürler paylaşıyor. Ya ben uyguladım çoğu şeyi, vermedim. Vermedim. Sebebi ise bugüne kadar kan grubumu araştıramamam, bilmemem, varlığını bilmemem. Yani kan grubu diyetleri, kan grubu aslında diyet değilse ee, şey e, beslenme şekli bilmedim yani, bilemedim. Aydın Salih'i bilmedim. Ahmet Apay'ı nereden biliyorum? Bakın iki bin on altı iki bin on beş, e, iki bin on yedide olabilir. Ben şöyle bir şey var. Instagram'da kendime diyet sayfası açtığım zaman takip ettiğim insanlar vardı. Onlardan birisi çok hanımefendiydi. Böyle işte dikiş makinesi vardı. Terzi miydi neydi? Muhafazakar bir hanımefendi. O da hiç kendini göstermezdi. Paylaşıyordu, paylaşıyordu. kırk günde şu oruç, bu oruç. Hep bu tür bilgilerini hepsini aktarıyordu. İşte e, bu dini oruç değildir, bu sağlık için tutulur. Ben, ben bu kadını hep takip ediyorum. Bu, bu kadın kilo veriyordu yani. Eee Bir kere sordum nasıl falan, işte ben de Karataycı olduğum için işte beyin bir Karataycılığa gidiyor, oradan gitmiyor, yok falan filan.
Ahmet Bay bunu dedi, şunu dedi. İşte kadın paylaşıyordu yani bayağı da e, sonuna kadar gitti, yaptı, etti. Hep oruçlarını tutuyordu. Üç günlük oruç, bugün yemiyorum, böyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Oradan biliyorum Ahmet Apa'yı. Yani oradan aklıma geldi ve ben şu an o bayanı arıyorum ve bulamıyorum. Belki de hesabını kapatmıştır. Ya bizim yaptığımız aslında zayıflamak için değil, şifa oruçları bunlar. İşte bir kronik rahatsızlığın varsa, bir hastalığın varsa, ondan sonra çok kanser ya kanser dahil. Ya ne olur böyle çevrenizde olan insanlar var mı? Bakın açlıkla tedavi yöntemi, açlık bir tedavi yöntemidir arkadaşlar, zayıflama değil. Zayıflamayı benim gibileri böyle kilo veremeyip takıntılılar yapıyor yani. Hepimizin derdi zayıflama. Zaten değil, zayıflama da gerekiyor yani. Takıntılıyız, veremiyoruz. Benim vesilemle veren birçok insan var. Nelere e, vesile oldum. Herkesin de hayır duasını alırım. E, ben hiçbir zaman saklamadım Ahmet Apa'yı. Hep anlattım. Ne yapıyorsun, ne diyorsun? Dalga geçenler edenlere bile gösterdim. Tamam, ben çok kilo veremeyebilirim ya, sebebini aç. Artık ideal kiloma yakınım. Bir ikincisi zaten zor kilo verdiğimi söyledim. Sebebi ise bulgur yemem. Ama ben seviyeli yaparken bile bana işte bulguru bırak, ilk seviyeydi. Bulguru bırak, bulgur yeme. Ya ben onu yeme, yemezsem de ben yapamam, mutsuz olurum demiştim. Öyle demiştim. Ay yeni alıştım yani bulgur. Şu an yemedim arkadaşlar hiç. İki haftadır yemedim. Ağzıma da sürmedim. Bir şey de yapmadım. Sürmedim. Demek ki yenilemiyor, yenilmiyormuş yani. Onu da ye, yemeden durabiliyormuşum. Ee, öyle diyeyim. Bugün dediğim gibi hiç de canım şu an yemek istemiyor. Saat dört. Ee, canım inansanız o salata yedim falan. İstemiyor. Bir de benim e, benimle birlikte kan grubu beslenmesi diyeti yapanlar, sizler de yorum yazar mısınız? Ne kadar kilo verdiniz, ne yaptınız, izliyorsunuz biliyorum. Ee, birkaç gündür vlog paylaşmamın özel sebebi var. Özelden dolayı paylaşmadım. Elif, kızlar böyle kavga ediyor. Elif. Hayır, yapmıyorsun Esma. Esma, Elif vereceğim. Elif vereceğim, vereceğim. Ee, yapmamamız, yani paylaşmamın bir sebebi var. Onu da bilin. E, tabii ki vloglarım hepsi gelecek. E, önce bir toparlamam gerekiyor. E, yani çok otuz kırk kilonuz varsa Ahmet Apa'nın seviyelerini yapın. Ben size link atıyorum arkadaş. Bak istiyorsunuz, ben atıyorum, atacağım da. Devam da edeceğim. Ne zaman ki e, Ahmet Bey razı olmaz, işte benim linkimi atma demezse. Atma derse ben o zaman atmayacağım.
Ha benim hatalarım olabilir. Ben de yeni yeni işte kan grubunu, gerçekten kan grubuna göre beslenme dünyanın en güzel bir şeyi. Canım benim yasaklı gıdaları geçen hafta hiç istemedi. Meyveyi de kendim yedim. İşte biraz kilo verme moduna giriyorsun. Var aslında. Hurma var ama ben normal meyve yedim. Aferin kızım, çok güzel yazmış. Size de kızımın yazılarını göstereyim. Bunları kendisi yazıyor. Matematikte ne yaptın annem? Bunları Elif Gökçen Ceren de yazmış.
Matematikte, matematikte toplama yaptık.
Böyle. Dediğim gibi ben tüm abonelerime saygılıyım. E, kimseyi kandırdığım yok. Ellerim dombik dombik görünür. Vücudumu da gösteriyorum arada. Demek ki haftada bir size göstermem gerekiyor. Neyim, ne oldum, ne yaptım, ne ettim. Ne yapayım ya? İlk öncesinde video çekemedim ki yani. Buralara gelmek de hayaldi arkadaşlar. elli sekize düşmek hepten hayaldi. Ee, ya düşeceğimi biliyordum ama ne zaman düşeceğimi bilmiyorum. Çünkü nasıl kilo vermemizi bilmek çok önemli.
Bayram.
Kan grubuna göre beslenme olarak devam edin. Ama ben hayatımda siyah çaydan vazgeçemem. Onu da belirteyim.
Değil.
Üç günlüklere şu an beynimi e, odaklandırıyorum.
Benim.
Beynimi ona göre yönlendiriyorum. Mesela sabah bile canım hiçbir şey istemedi.
Amine.
Eskiden olsa hemen gideyim işte meyve suyumu içeyim falan kendime geleyim. Elif! Elif! Ee, böyle arkadaşlar, e, bugünlük böyle e, kendimi anca toparlayabildim. İşte iş, güç, çocuklar bak görüyorsunuz. Tamam kavga. Öyle bir an yapmıyoruz. Hayır, her yer kirlenip bırak. Tamam bitti ama ben yenisini vereceğim. Tamam yenisini vereceğim. Çatalla yiyeceksin. Tamam. Tamam. O tabağım bitti. Tabağı bitmiş. Tabağı bitmiş. Ben çocuklara bir yemek vereyim de sonra sizinle vedalaşayım. <laughs> Bir de hanımlar kan grubuna göre besliyorsunuz, besleniyorsunuz. Aydın Salih'in YouTube'da araştırın. Sitoloji diye bir sayfa var. Aydın Salih'in bilgilerini çok güzel paylaşıyor. Gerçek tıp kitabı var. Aydın Salih'in kitaplarını alın derim. Kan grubu ve beslenme ile ilgili geç o öğretiyor birebir. Onu Aydın Salih bir iyi araştırın ya. Vallahi ben de alacağım kitabını ki daha size daha bilgi vereyim. Neden kan grubuna göre besleniyoruz? Neden o kadar yasaklı? Mesela ben size söyleyeyim. Süt ürünleri sıfır kan grupları için neden iyi değil? Çünkü kireçlenme yapıyor. Ha, tabii ki kemik erimesi olmaması için haftada üç kez içebiliyoruz, yiyebiliyoruz. Buna e, müsaade var. Ya da ek destek, ek takviye alıyorsunuz. Bunun gibi yani işte neden nedenlerin hepsini kadın güzel bir şekilde yazmış. Ben de size tavsiye ederim. Ben de alacağım kitabını ki size buradan daha iyi anlatayım diye. Yap, yapma kızım. Aydın Salih idollerimden birisidir. Ahmet Apa'dır. Yani onun dışında da her şey boş gibi bir şey. Ee, gerçek tıp kitabı yazarsanız indirimli fiyattan da alırsınız. Ben de kesinlikle en kısa süreden alacağım. Yapma!
Çatalla vuruyor. Neyse arkadaşlar. Bugünkü vlog böyle burada bitiyor. Ben birazdan editleyeceğim ve sizinle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Çocuklar izin vermiyor. Çocuklarla hiç vlog çekilmiyor. Görüşürüz. Sorularınız olursa yorum olarak yazın. Ben size videoda cevabını daha iyi ve net vereyim. Kendinize iyi bakın.